Selam millet, ben Welixy. PK XD evrenine yeni spoilerlar geldi. Vatandaşlarımız bir kere daha akumalaştı ve onları kurtarmamız gerekiyor. Evet, doğru duydunuz. Herkesin çok sevdiği o mucize avı tekrardan gelecek ve aynı zamanda bu sefer kullanmamız gereken bir gücümüz var. Uğur Böceği'nin yoyosunu kullanarak akumaları yakalayın ve arkadaşlarınızı serbest bırakın. Ama elbette tüm bunların gelmesiyle beraber o da gelecekti. PK XD evreninin akumaları dağıtan ve bütün vatandaşlarımızı tehlikeye atan HAWK Moth sadece bunlarla yetinmedi. Aynı zamanda mucize ve labirentini de değiştirdi. Mavi gözlüm, yapma böyle şeyler mavi gözlüm. Ve bu sefer desteğe ihtiyacımız olacak. Kara Kedi ve Mucize Uğur Böceği'ni evrenimizde birçok kez gördük. Ama yeni kişiler desteğe geliyor. Kraliçe Arı ve Viperion. Kanki umarım senin ismini doğru okumuşumdur. Bu yeni kostümün geleceğini de duydum. Spoiler'da yazdığına göre iyi biri olmalı. Merak ettim de acaba bu kim? Bu kadar yardımla elbette tekrardan zirveye çıkacağız. Ama dürüst olalım, aç karnına bir kötüyü yenemezsin değil mi? Marinette'in bir pastanesi olduğunu duydum. Bence tüm dünyadaki eşyalara sahip olmanın tam zamanı. Her şey çok lezzetli görünüyor. Arkadaşlar Mucize Haftası yakında tekrardan PK XD evreninde olacak. Şu anlık bu kadardı spoilerımız. Ama arkadaşlar sizlere güzel bir haberim daha var. Arkadaşlar PK XD'de hepimizin çok sevdiği o kıyafet kaydetme özelliğinin yanına bir de arkadaşlar dans ekleme özelliği de gelecek. Ve bu şekilde arkadaşlar en sevdiğimiz kıyafetlere hızlı bir şekilde ulaşırken artık en sevdiğimiz danslara da hızlı bir şekilde ulaşacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. O zaman arkadaşlar tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşça kalın.